Evet arkadaşlar, Brawl Stars oynuyorum şimdi. Sizlerle oynayacağız arkadaşlar. Bakalım. Gale hesabıma girebilirim. Gale hesabıma girebildim. Gale hesabıma girebildim arkadaşlar. İşte hesabımda B var, Gale var, BB var. Şu. Böyle hesap. Arkadaşlar bakın. İşte bakın. Şu dur çıktı. Şu 10. mega kutu var ya. Şu 10. var ya. Durun göstereyim. Şu 10. var ya. İşte onu yaptım. Ondan 7 yazdı arkadaşlar. 7 yazdı. Hemen şunu sileyim. Tamam. Şimdi bakalım görevlere. Neler varmış görevlerde. 9 düşman öldür elmas kapmacada. Şöyle verelim. Arkadaşlar ben bir ile gireceğim tek hesaplaşmaya. Hayır. Bir çekseydim. Tekrar oynayacağım.
Arkadaşlar bir de şey yapacağım, hesap çekilişi. Bu hesabı vereceğim. Abone olan 100 kişiye bu hesabı vereceğim. 100 kişi diyorum ya. Yorum atana, bir de bu videoyu beğenene, bir de abone olanına bu hesabı vereceğim arkadaşlar. İlk kim olursa bu hesabı vereceğim. Güzel bir hesap bu da.
What a fascinating biosphere.
8 kupada kasarsam arkadaşlar şey yapıyorum. Küçük kutu açıyorum. Colt istilası arkadaşlar. 5 dakikadır yayındayım. Bu hesabı vereceğim işte birinize. İyi oynarsınız, bundan kupada kasarsınız arkadaşlar. Karakter de çıkartırsınız. Karakter de çıkartırsınız arkadaşlar. Bu arada ben 4 dakika sonra yayını kapatıyorum çünkü canlı dersim başlayacak. Canlı dersim başlayacak. Şimdi gireyim. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz karakter hangisi? Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Benim en sevdiğim karakter Leon gibi. Leon.
Şimdi karakter çıkartacağız inşallah. Küçük kutu açacağım. İnşallah karakter çıkar. Arkadaşlar ben bir bilen çok iyi oynuyorum ya. Hesaplaşmaya kaldım. Daryl'lan. Daryl'la kaldım. O saklanıyordu. Birinci oldum. Küçük kutu açacağım.
Believe in your. Be cool.
Bakalım karakter çıkacak mı arkadaşlar. Bana karakter vereceğim küçük kutu. Versin de. Hadi dokunuyorum ver. Ver. Ya vermedi. Bakalım 21'de ne var? Küçük kutu. Bilen şuraya da direkt 500'lük yapalım. Hemen hasar verelim. 10'a 500'lük. Ben burayı koruyacağım. Siz gidin. O Tara var onlarda. Tara, Jesse, Rosa. Saldırın. Saldırın. Oo, Nita'ya baksana. Nita havalara girdi. Jesse de uzaktan ateş etti.
Be cool.
Of ya.
Be cool. Be cool.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.